Mercedes-Benz W124. Bir dönemin efsanesi. 1984-1995 yılları arasında üretilen W124, dayanıklılığı ve mühendislik harikası tasarımıyla otomobil dünyasında ayrı bir yere sahip. Tank gibi sağlam lakabını almasının sebebi, hala yollarda dimdik durabilmesi. 80'lerde tanıtılan aerodinamik tasarım, yalnızca göz alıcı değil, aynı zamanda çok işlevseldi. W124, yalnızca 0.28 Cd sürtünme katsayısıyla dönemin en aerodinamik otomobillerinden biriydi. Opsiyonel dört tekerlekten çekiş sistemi, çift hava yastığı ve yenilikçi tasarımıyla kendi zamanını aşmıştı. Ayrıca dizelden benzinliğe kadar geniş yelpazesiyle her ihtiyaca hitap etti. Yalnızca bir otomobil değil, bir efsane. Hala neden klasik meraklılarının favorisi olduğunu anlamak zor değil. Peki, sizce W124 hala modern otomobillerle yarışabilir mi? Birlikte tartışalım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.